Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. 25 Nisan 2025 günlerden Cuma. Cumanız mübarek olsun, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yasal uyarımızı yapalım. Al sat tut veya yatırım tavsiyesi vermiyoruz. İyi niyetli bilgi paylaşımı yapıyoruz. Türkiye'de aynı zamanda yapılmayanı yapıyoruz. Küçük sermayeli şirketleri güzel yerlerde paylaşıyoruz. Ve çoğu profesörün, ünlü kişilerin bile paylaşamayacağı hisseleri kanalımızda risk alarak söylüyoruz. Siz de destek için kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda küçük bir yorum veya şöyle bir işaret bile atsanız bizim kanalımız için çok çok önemli. 6000 aboneye müthiş bir hisse daha geliyor. 5000 abonemizde çok güzel bir hisseden para kazandık. 6000 abonemizde de inşallah kazanacağız. İnşallah 7000'ler 8000'lerle beraber ailemiz büyüyerek Türkiye'ye damgasını vurmaya devam edecek inşallah. BIST 100 analizine baktığımızda 20 günlüğün üstünde attı ama sonrasında kırmızı kapadı. Bugün Cuma, BIST 100'de satış olabilir diye düşündük. BIST 100'e burada baktığımızda bir yat tavan olmuş. Bir yatta Borusan'ı söylemiştik zaten. İkisi başladığı zaman gidebiliyor. Bakın ikisi gene harekete başlamış gözüküyor. Karsan 4, Konya, Odaş. Odaş uzun süre bekletti. Obama diyorum. Obams makarna her neyse. Obama beni andı dermişim. Çok kötü bir espri değil mi? Ereğli %3, Hayret Ereğli %2'nin birinin üstüne çıkmış. Burada BIST 100'de olay bu şekilde. Bir de tabii ki X tüm Y, yani yan kağıtların grafiği. Gündoğdu Borsa'nın olayı. Yan kağıtların grafiğine ne demiştik? Buralardan fazla düşmez çıkar. Yan kağıtlar ralli yapar. Şurada da dedik. Burada İmamoğlu olayları sonrasında gene topladı. Gene gidecek, gene gidecek. Neden? Artık tahtacıları da sıkıldı diye analizimizi yapmıştık. Onlar da bunaldı. Onlar da artık paraya ihtiyacı var. Şirketleri götürecek demiştik. Şimdi sol tarafa baktığımızda bu arada şunu söyleyeyim. Bayağı burada bir 20 tane falan tavan var. Dün VIP grubumuzda söylemiştim. Yoğurdumuz ekşi. Dün para kazanamadık. Yani tavan falan göremedik. Para kazanamadık demeyelim. Tavan görememiştik. Bugün grubumuzda 2 tane tavanımız vardı. Bakın VIP grubunun daha tavan olmadan %3'lerde 4'lerde şirketi zaten söylüyorum bu VIP grubumda. Buralardan alınır, tavan olabilir diye veya ben ekleme yapıyorum gibilerden söylüyorum. Orada zaten sadece bu bilgilerle bile tavan yakalıyorsunuz. Ve verdiğiniz parayı zaten bir iki saat içinde bile çıkarabiliyorsunuz. 3 aylık VIP üyeliğimiz sadece 3500 TL. Çok çok komik bir rakam ama işte grubumuz büyüsün. Aynı zamanda herkes de nasiplensin diye VIP grubumuz içinde buradan yazınız. VIP sadece Instagram hesabımız burası. Orijinal hesabımız burası. Buradan bakabilirsiniz. Bakın 113 göndereli hesabımız. Diğer yerlerden de taklitçimiz çok. Tabii ki başarı oranımız iyi olduğu için taklitçimiz çok maalesef. Özellikle grubumuza gelin. Ücretsiz WhatsApp grubu diye sizlere yazıyorlar. Bu tarz durumlara kesinlikle kanmayın, inanmayın. Ben baştan söyleyeyim, WhatsApp grubumuz yok. Sadece özel Telegram VIP grubumuz var. Onu da zaten sizin buradan yazmanız gerekiyor.
Bizim bir teklifimiz olmuyor. Şimdi BIST 100'e baktığımızda bu şekil, öbürü de o şekilde. Şimdi burada neler tavan olmuş? Tera hala gidiyor. Baya baya gidiyor. Onu tahtacısı götürüyor. İşte saçma sapan gidiyor. Federal Mogul, İzmit Piston. Sonra bakın Ofis Yem'e geçeceğiz. Sonra Fonet, Derim. Onlara da geçeceğiz. Hadi Ofis Yem'den bir başlayalım. Ofis Yem'i ne dedik? Çok çok büyük oranda burayı kıracak. Geçen yani çok büyük oranda, hatta 2-3 gündür söylüyorum. Çok büyük oranda demeyeceğim. Tutuyor. Çok büyük ihtimalle diyeceğim diye söylemiştim. O çok büyük ihtimal oldu. Yani bunu bilmeniz için bizi takip etmeniz lazım. Bize abone olmanız lazım. Bizi her akşam bir 10 dakikanızı 15 dakikanızı arayıp ayırıp bizi izlemeniz gerekiyor. Bunun keyfine varmanız için. Yani ne diyeyim, buradan patlayacağını zaten söyledik. O da patladı. Sonra neye bakabiliriz elimizde, takibimizde? Çağdaş Cam'a bakabiliriz. Camdan Cama şarkısıyla söylediğim şirket. Bugün çok güzel alım yerindeydi. Bakın şu olaylar benim çok hoşuma gidiyor. Düşüyor düşüyor, tepki veriyor. Buradan sonra genelde hareketler başladığı için bugünlerde şirket gene denenebilirdi. Ofisyemden ziyade Çağdaş Cam buralardan yukarı gözüküyor. Stop için 28'ler stop olacak şekilde yukarı dönebilir. Şimdi Katmer demiştik. Katmer bedelli açıkladı. Sonra bizi mahcup etti. Ama Katmer'de ne dedik? Yani şu bölgelerin aşağısına çok düşeceğini zannetmiyorum. Şu bölge bakın 1.45, 1.50. Yani şirket buralarda bir dünya taban yapmış. Yani taban derken bir dip yapmış. Bedelli de olsa şirketin bilanço çok iyi. Geleceği parlak. Aynı zamanda Aselsan gibi şirketlere de, Aselsan zaten göz bebeğim. Onu zaten söyledim. Instagram'da buradan da paylaştım. Buradan takip ederseniz hikayeler kısmında çok ciddi bilgiler de paylaşıyorum. Aselsan'a da ürün yaptığı için bu şirket buralarda kalmaz. Yalnız bedelli açıklaması işi biraz bok etti diyemeyeceğim. Diyeyim hadi, zaten demiş bulundum. Şimdi ama gene şirket biraz bekletti. Gene yukarı döndü. Yani bizi takip ediyorsanız çok fazla üzülmezsiniz diye düşünüyorum. Sonra ne demiştik? Kafein şirketi. Tamam. Şuralardan beklediğim hata yapamadı ama elbet yapacak, yapacak dedik. Bugün müthiş bir tepki verdi kafein. 20 günlüğün üstüne kapatması teknik analizde çok çok önemli. Ve aynı şekilde müthiş bir dönüşüm bence başlıyor. Sonra bir linke bakalım. Link. Linkte de aynı hareketi yakaladı, yakalayacağız. Bugün cuma, pazartesi bir koyar bir tavan olabilir. Olma ihtimali bence fazla. Sonra baktığımızda altın S1. Altın S1 neydi? Altının hissesiydi. Darphane sertifikalı. Bakın ona özel video çektim. Şimdi Gündoğdu Borsa diyoruz. Nerede videolarıma baktığım zaman burada ne demişim? Altın S1, S1, altın ve altın S1. Bakın aman dikkat.
Demişim. Daha ben sizler için ne yapabilirim acaba? Onu söyleyeyim. Yani şu bölgede bakın 2 gün önce videomda söylemişim. Altın S1 dikkat, makas açılmış. Buradan büyük oranda satış yiyebilir dedik. Buradan da izleyenleri koruduk. Ha, tabii ki sonuçta altınla beraber tepki veriyor ama altının önüne geçmiş. Mesela gram altına bakalım. GLD, GR gram altın ne durumda? Orada da gram altında bakın o kadar düşüş yok ama bugün de düşüşle geçmiş. 4300'den gram altın satış yemiş, 4000'e kadar düşmüş. Bu da ne yapıyor? 300 yüzde herhalde 8 falan altın, gram altın düşüyor. Muhtemelen 3900'lere de düşecek ilk etapta. Şu an durum onu gösteriyor. İşte altını şuralardan satan, 4200'den satan bence güzel iş yaptı. Veya altın S1 zaten uyardım yani orada satılabilir. Altın da bu. Burada biraz daha tüccar veya trader mantığıyla bakanlar, işte işi bilenler burada altından da güzel para kazanıyor. Şimdi Özetad'a diyebiliriz. Özetada'yı bir ara bakmıştık. Hadi belki alanlar olmuştur destek amaçlı. Özetad'a gene bakın gitmek istiyor. Roketim benim gitmek istiyor. Beni mahcup etmedi. Beni mahcup etmedi. Çok çok tabii ki insan duygulanıyor. Bilinmeyene yatırım yapıyorsun. Bilinmeyene yorum yapıyorsun ve kanalını izleyenlere 5000 aboneye özel bir hisseydi o. Ve herkes para kazanıyor. Benim için çok gurur verici bir şey. Bilinmeyene doğru bir yolculuk yapıyorsun. Herkes de bir şekilde nasipleniyor. Ama sabırla beklemek gerekiyor. Ne yaptı? Özatada'yı birkaç gün almıştık. Birkaç gün, iki gün falan bekledik. 2-3 gün. Sonrasında bir koydu bize %20'yi verdi. Allah'a şükür. Galatasaray ne demiştik? Bu da durmaz gider. Enginlere sığmaz dedik. O da 2.12. Bugün fena kapatmamış. Gitmesi lazım diye düşünüyorum. Bir aralar Jans demiştik. Hadi ona da bakalım. Belki alanlar olmuştur. Jans da maalesef biraz süründürüyor. Orge demiştik. Orge ile ilgili bir haber okudum. Alan malları satıldı falan diye okudum. Bugün satılsa bile bakın gene şirket yukarı gitmek istiyor. Vallahi müthiş müthiş işler yapıyor. Çin Beton benim uzun vade hissem. Söyleyeyim o ne alemde. Çin Beton maalesef 3-6 iş günüdür kırmızıyla biraz cebelleşiyor. Aslında şu bölgenin üstüne attı. Buralara gitmesini bekliyorum. Bu şirket uzun vadede çok ciddi bence potansiyel barındırıyor. Bu benim kendi analizim. Sonrasında takibimizdekilerden BVSAM bize uyan. Bize uyan şirket ne yapmış? Biraz yatırımcısını biraz bekletmiş. Sonrasında şuradan bir dip oluşturursak, şuradan bir dip oluşturursak dipler, yani dip bölgede Denenebilir şirket. Dip bölgede bakın müthiş bence. Ne yapmış? 1, 2, 3, 4. Bugün de güzel tepki. Yarın da bence haftalık potansiyel videomun da bir tane hissesi olsun. Biliyorsunuz haftalık patlama potansiyelli videolar çekiyorum. Hisseler çekiyorum. Hisselerin videosunu çekiyorum. Bu da muhtemelen onun bir parçası çünkü müthiş bence alım yerinde gözüküyor. Evet, 100 günlüğün de üstünde bence BVSAN artık olmuş gözüküyor. Ben Kastamonluyum aslen. Biliyorsunuzdur belki Tosya ilçesindenim. İzmit'te doğduk, büyüdük. Kocaeli. Sonrasında ise 8 sene İstanbul, 3 sene de Fethiye'de yaşıyorum. Bizim orada küçükken tabii mantara giderdik. Kastamonu bölgesinde mantar aktivitesi, mantar toplama aktivitesi çok meşhurdur ve Türkiye'ye bildiğim kadarıyla biz Kastamonular öğrettik. Mantarı veya toplamayı her neyse öğretmişiz diyelim. Çok iddialı konuşmayalım. Tam böyle çam, iğne yapraklı çamları şöyle eşelersin de mantarı bulursun ya. Bu da o şekilde bir hisse olarak gözüküyor. Buradan bu arada Kastamonu ve ülkemin insanı herkese de selam olsun. Araya da reklamı yapalım. Reklam iyi bir şey diyelim. Bir de Megap'a bakalım. Megap'a ne demiştik? Şirket 3'te 1 fiyatına fiyatlanıyor. Ne yaptı? Geçen tavan yaptı. Sonra bir %5 daha sonra çaktılar. Sonra bugün böyle yatay kapadı. Ya bu şirket dediğim gibi 3'te 1 fiyatında bedavanın bedavası şirketin gitmesi lazım. Biraz riskli şirketlere bakalım. Uşak. Uşak başka bir boyuta gene geçmiş. Gene gidiyor. Nasıl olacak bilmiyorum. Gene gidiyor. Yani önü açık gözüküyor. Etiler biraz daha baskılanıyor. Sol tarafta baktığımızda gene Aztek. Aztek miydi? Bu arada Federal Mogul İzmit Piston. O da bizim İzmit Kocaeli'me selam olsun. Ne demiştik? Buralardan patlar gider demiştik. O da bakın ne güzel tavan olmuş. Tavan mı olmuş? Tavana yakın mı? Bakalım. Tavan olmuş. Ona da analizimiz burada da tutuyor. Gedza demiştik. Gedza'ya ne demiştik? Dün pardon Gede'yi açtık. Dedik ki borsacı dede aklımıza geliyor. Gedza müthiş bir alım yerinde. Hatta dünkü videomda veya bir önceki günde söyledim. 22'nin altı stop dedim. Bak bugün gene tavan. Daha ne yapayım yani? Daha ne yapayım? Parayı kazanıp cebinize mi koyayım diye özel arkadaşlarıma tabii ki ara sıra espri yapıyordum. Size de esprimi yapayım. Kerevitaş Gıda, bu da başka bir boyuta geçmeye hazır. Evet, Kerevitaş Gıda da herhalde 20 bölgesine muhtemelen gidecek. Sonrasında Derim demiştik. Bakın Derim. Derim bizi yanılttı mı? Yanıltmadı. Beraber çalıştığım özel kişilerle şirketi aldık mı şuralardan? Şuradan aldık, şuradan aldık, şuradan aldık. Daha ne yapayım? İşte daha ne söyleyeyim size? Bilmiyorum artık orasında. Atex. Geçen bir tane VIP'ten izleyicim Atex demişti. Hocam gidebilir mi? Şey yapabilir mi? Bakın bugün tepki almış. Gidebilir mi? Gidebilir. Ama Akın Tekstil çok düşmüş, tepki veriyor. Bakın dipler, dip bölge gözüküyor ama yani şu göre bu kadar taban açan şirkette biraz daha riskli görüyorum. Verus bize uyan şirket. Bu arada abone olanların sayısı %60. Diğer %40 abone değil. Kanalımıza abone olursanız çok çok mutlu olurum. Aynı zamanda küçük bir yorum atarsanız gene bizi mutlu edersiniz. Çünkü kanalımızın hakkı çok çok bence ilerisi. Şimdi Verus'a baktığımızda Verus gene bize uyan şirket. Verus ciddi işler de alıyor. Ama biraz bekletti. Düşen kırıldı mı? Şuradan baktığımızda artık düşen kırıldı diyebiliriz. Verus'ta da sert hareketler gelebilir. Küçük sermaye bize uyan şirket, holding şirketi ve güzel işler alıyordu. Bu arada yine güzel para kazandığımız bir şirket vardı. İşler alıyordu. Ne oldu dün onun ismini güzel para yine kazandık. Neydi ismi? Unuttum. Bunda bu bahsedecektiğim dün tavan olmuş. Bugün dün mü evvelki gün mü ne tavan olmuştu. Bahsedecektim, unuttum ama beraber güzel para kazandık. Şimdi Adel. Adel tavan, Odine tavan. Bugün Odine'yi soruyorlar. Odine'yi artık bakın milletin eline verdiler. Kaçacaksın. Yani burada kaçacaksın. Daha sen bak taban taban gidiyor. Şimdi şöyle giderken iyiydi. Artık kaçmayı bileceksin. Satmayı bileceksin. Bakın taban taban millete yedirdiler şuralarda. Yedirdiler, indiriyorlar. Yani bu şirketin çok bir numarası yoktu zaten. Taban taban iniyor. Belki bir haber daha vardır ama çok gitti mi korkacaksın. Çok gidenleri çok sormayın. Adel. 3 günde %30 bugün çakmışlar. İşte bugün satacaktım mesela. Elinde olsaydı bugün baktın çakıyorlar, satacaktın. Sonrasına gene bakacaksın. Yani Çelebi bize uyan şirket çok gitti. Kısada da ne yapmış? Bugün kötü. Şu an mesela elimde olsa satarım artık. Temelen aşağı çakacaklar şirketi. Yani büyük oranda tabii ki bilemiyorsun ama teknik onu gösteriyor. Nereden anlıyorsun hocam dersen işte o da bizim tecrübemiz. Bu arada teknik analiz eğitim serisi için katıl tarafında üyelik tarafını açtım. Oradan da teknik analiz eğitim serisinden faydalanabilirsiniz. O da çok cüzi bir miktarda sizin için de desteği olur. Temapol, Etiler, bakın Etiler satış 1000, 1000, 1000 çok gitti. Tekfen bu kadar satışı bilmiyorum. Umarız faydalı oluyoruzdur. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar.